Evet şimdi O C backstory çekmeye çok üşengeçim o yüzden böyle anlatacağım. Bir evrenimiz var, daha bir sürü var ama bu benim doğduğum evren ve bu evrende yazılan bütün hikayeler, masallar herşey var işte. Bu Ever After High'a benziyor, izlemeyen isterse izleyebilir hatta onun devamı gibi bir şey, umarım telif gelmez. Her neyse işte burada biz orijinallerini torunuyuz fakat annelerimiz babalarımızdan bazıları lanetlendi. Olay şöyle bir liseye gidiyoruz, annelerimiz babalarımız da oraya gitmiş ve burada sadece hikayelerden olanlar var, bunlar da ikiye ayrılıyor asiler ve asiller. Asiller kraliyetten gelenler, asilerde normal insanlar. Asilerin asillerle aşk ilişkisi kurması yasak ama bunu ben saymıyorum. Sonra orijinallerden sonra onların çocuklarının o hikayeyi tekrar yaşaması yani kaderini kabul etmesi lazım. Bunun içinde bir kitabı imzalıyorlar ama bazıları imzalamıyor. Örnek kötü kalpli kraliçenin kızı kötü olmak istemiyor, uyuyan güzelin kızı yüz uyumak istemiyor. Bu yüzden aynı hikayede olanların kariyer falan değişiyor ve bazıları silinmek üzere o dünyadan gidiyor. Tabii ki çöp kutusu diye bir evrende var ama şu ana kadar bilinen en uzaktaki evren, doğduğum evrene en uzak evren. Çöp kutusunda çöpler biriktiriliyor ve bir süre sonra hepsi bir anda yok ediliyor. Bu süre uzun bir süre ancak çöp kutusu bizim evrene çok uzak. Anlamayanlar için kısa keseceğim, bir sürü evren var. Benim doğduğum evren masalların ve hikayelerin evreni, bütün masalların karakterleri orada, biz arkadaşlarım ve ben orijinallerin torunlarıyız. Annelerimizin babalarımızın kaderlerini kabul etmeleri lazımdı ama etmediler ve işler yolunda gitmedi, bazıları silindi. Ama silinen şeyler hemen silinmez, çöp kutusu evreninde birikir ve uzun bir süre sonra aynı anda yok edilir. Arkadaşlarımla görevimiz silinmek üzere çöp kutusuna gönderilen kişileri kurtarmak. Tabi bunun için bir sürü evreni ziyaret etmemiz lazım çünkü bazılarına lanet atıldı ve benzeri. Nasıl lanet atıldı? Bir hikayede tek kahraman olmaz, mesela birçok prenses masalında prens de var.
Bazıları kaderlerini kabul etmeyince diğer masalında olan kişiler lanet okudu ve hepsi gerçekleşti, o yüzden silindi bazıları, o yüzden lanetler evrenine falan da gitmemiz lazım, bu işte gülen surat. Ben burada Queen of Hearts'ın torunuyum yani kalplerin kraliçesi, çok bilgi edinmenize gerek yok harikalar diyarının prensesi yani sonraki kraliçeyim. Silinenler arasında normal dünyanın kraliçesi de var o yüzden şu an iki yerinde prensesi benim. Ve eğer bir evrenin yüzde ellisinden fazlasının sahibi olursanız o evrendekilerin yapabildiği her şeyi yapabilirsiniz, özel güçleri olanların özel güçlerini kullanabilirsiniz, her yerde. Ben de yüzde ellisinden fazlasına sahibim, ne sandınız lan tabii ki en güzel rolü kendime alacağım, ayrıca ikizim de var hiç tartışmadan karar verdik ikimiz de prensesiz yani ben ne yapabiliyorsam o da yapabiliyor. Ayrıca bayada bir arkadaşım var Mal Zeyno yirmi ila otuz tane karakter yaptığı için, onları pek tanımanıza gerek yok kimin torunları oldukları hakkında çok bir şey geçmeyecek. Bu kadar çekiliş kazananının ödülünü bitirip map partımı da bitirince Twinning modelleri hazırlayacağım ve Twinning'li videolara başlayacağım. İ N Ş, hadi kendinize iyi bakın babyler yıldız çarpmış yaklaşan yumruk.